Bırak kafelerin daim olma arzusundaki garsonlarını. Bırak öğrendiklerini. Bırak burun kaldıran mezuniyetlerini. Bırak makyaj malzemelerini. Bugün, bugün saçını toplama. Bırak boş parkları. Gökyüzündeki bulutları ve elindeki cüzdanını. Ben seni kimsesiz bir ormanda, balıksız bir suda, bir kervan geçmeyen çölde buldum. Ne eksiksin ne de fazla. Ne dersin? Bizden sonra kan mı akacak buralarda? Olsun, yine de biz ölmeliyiz. Biz, insanlar günahsız doğar dedik. Onlar şeytanı anne yaptı. Görmelisin. Aslında biz hiç olmadık ki sevgilim. Olsun, yine de biz ölmeliyiz. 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 Ölmeliyiz.